Evet sevgili Megane severler. Bugün sizinle sıklıkla karşılaştığımız klima problemiyle ilgili ufak bir işlem yapacağız. Bu gördüğünüz evaporatör sensörü olarak geçiyor. Genelde hani yazıyorsunuz ya, yarım saat çalışıyor araba kliması, sonra duruyor diye. Sorunun kaynağı genellikle bu arkadaş oluyor. Çok basit, küçük bir şey aslında. Nasıl değiştirileceğini göstereyim size. Şunu söküyoruz. Şurada görmüş olduğunuz şu arkadaşın kendisi bu. Çok kolay aslında. Çekiyorsunuz ve geliyor. Şöyle koysam olur mu? Olur herhalde. Gördüğünüz gibi şurada bir tırnaklı şu arkadaşı değiştireceğiz. Bunu. Parça numarası bu. Görüyorsunuz değil mi? Evet, görüyorsunuz. Malzeme parça numarası bu. Bunu değiştirdiğiniz zaman muhtemelen klimanız yarım saat sonra üflemeyi bırakmayacaktır. Ben İzmir'e gelirken başıma geldi bu olay. Allah muhafaza, hanım beni boşuyordu vallahi. Evet, bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Evet, bu kadar. Taktık, değiştirdik. Şunu da yerine yerleştirdik mi? Tekrar. İşte bu kadar. Evet. Arabamız kirli. Leş gibi. Bu. Görüşürüz.